Geçti.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ali Asaf Kafası YouTube kanalına hoş geldiniz.
Ama aslında ben de YouTube çekmek istiyordum.
Evet, sen de YouTube çekeceksin. Senin de kanalın olacak mı?
Evet.
Bugün ne yapıyorsunuz?
Bir ürün açıyoruz.
Ürün deneyeceksiniz.
Ve yiyeceğiz.
Nereden biliyorsunuz? Belki yenmeyecek bir şey.
Ben belki oyuncak.
Ben kavundur kesin benimki. Ben kavun istiyorum.
Ben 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 de konuşuyorum.
Tamam, açın bakalım size kabak mı çıkacak, ne çıkacak, görün bakalım.
Havuç.
Dur bakayım havuç. O nasıl havuç öyle?
Yıldız şeklinde ve kalp.
Bak bakayım tadı nasıl?
Bakalım. Çekelim dur.
Sana ne çıktı?
Kavun.
Kavun demiştin, kavun çıktı.
Baba tavşan kulağı.
Tavşan kulağı mı?
Hı hı.
Zehra.
Vay, centilmence kardeşine kavun ikram etti. Kendisi de kocaman götürdü. Yine gidiyor Zehra, kaçtı arazi.
Sevmiyorum ben kavun.
Niye tuvalete tükürüyor?
Ben sevmiyorum.
Ve abisi onun havucundan aldı.
<laughs> Yemedim ben daha ama.
Al tadına bir bak bakalım nasılmış o havuçlar.
Aha. Güzel. Bana,
Şekilli şekilli kesilmiş.
bana çikolata çıktı.
Hmm.
Bu çikolataymış.
Hangisi çikolataymış?
Bak.
Havuç değil mi o? Turuncu şekli çikolata mı olur?
Evet.
Tadı da limonu.
Yenilebilen gıda boyası.
Tadı nasıl?
Güzel.
Yen, yenilebilir gıda boyası olabilir mi?
Güzel mi? Olabilir ama hiç öyle gözükmüyor. Bakayım. Bildiğin havuç o.
Baba limon da çıkartalım mı?
Size bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Hadi el sallayın da bitsin bu video.
Hayır.
Ye ye. Havuç.
Ha, ısırdım.
El sallayın.
Bay bay, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.